Adem nerede?
Yunus'tan alırız.
Aynen ben gönderirim. Şey, e, ne sergimizde?
Değerli
Bilim Şenliği. Geri dönüşüm ve Bilim Şenliği.
Değerli müdürlerim, sevgili veliler, öğretmen arkadaşlarımız, üç E sınıfı güzel bir çalışma yaptı. Bilim Şenliği adı altında. Bu e, şenliğin, bu etkinliğin açılımı, açılışı için bize katılan müdürlerimize çok teşekkür ediyoruz. Aynı zamanda emeği geçen siz velilerimize, öğrencilerimize, özellikle Yunus öğretmenimize de çok teşekkür ediyoruz. Geldiğiniz için hepinize sağ olun, ayaklarınıza sağlık.
Evet, e, sayın velilerimiz, okulumuzda böyle bir etkinliği, öğrenciye böyle bir dokunuşu ve anı olarak kalacak. Bu öğrenciler diyecek ki, üçüncü sınıftayken biz şöyle bir etkinlik yaptık, sergi yaptık ve bunu unutmayacağı bir anı olarak yaşatan başta sınıf öğretmenimiz, Yunus öğretmenimize, bu imkan sağlayan okul idaremize ve öğrencileriyle birlikte mutlaka sizler evde destekliyorsunuz. Aynı zamanda birer veliyiz, hem ilkokul öğrencilerle evde bunları nasıl özenle, nasıl istekle yapıldığını, her şeyin Türkçe, matematik, fen çalışmak olmadığını, bu tarz etkinliklerle öğrencileri motive ettiği için yine teşekkür ediyorum. Hayırlı olsun diyorum.
Öğrencilerimiz, ha, öğrencilerimiz içeride mi?
Öğrencilerimiz de var. Var. Peki o yüksek mi eşlik ettiler? Gel, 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 gel. Gel, gel beraber.
Kusura bakmayın. Biz uğrayalım da destek lazım. Kusura bakmayın.
Şöyle alalım mı? Bir yol verebilir misiniz hanımlar?
Tamam, kesin herhalde. Şey, ben yardım edeyim.
Buyurun hocam.
Hatıra olarak saklasınlar.
Bir tane temiz olsun. Bravo. Şöyle bir içeriye geçelim. Çok çok üstünde olan deneyler. Ee, hepinizinki çok güzeldi. Seninki de tabii ki çok güzeldi. Ben hayretler içerisindeyim. Ee, yaklaşık yirmi beş yıldan beri bu camia içerisindeyim. Birçok organizasyona ve etkinliğe katıldım. Mehmet Müdürüm de benim benden yaşı daha büyük. O da kırk dördüncü yılı. Ee, ben bu kadar şok yaşadığım, etkilendiğim hiçbir şey görmemiştim. O yönden gerçekten de Yunus Hoca ellerine, emeklerine sağlık.
Küçük bir ışık yakabildiysek ne mutlu bize.
Sizin çocuklarınızın Yunus Hoca'nın sınıfta olduğundan dolayı eminim ki çok çok şanslısınız.
Çok sağ olun.
Gerçekten de şanslısınız. Hocama ve öğrencilere büyük bir alkış.
Buyurun şöyle geçelim.
Yorumsuz, yorumsuz. Sizin de emeklerinize sağlık. Çünkü sizin de katkılarınız çok fazla.
Müsaade edelim. Ellerimize geçelim kuzular. Buyurun şöyle geçelim inşallah.
Vallahi harika ya, inanılmaz bir yöntemdi.